Arkadaşlar eğer ben bunun üstünde 10 kere zıplatırsam kazanmış olacağım. Mesela böyle zıplayacağız. Tutabilirsem bu elimdeki şeyle. Devam et mikrofonu. Ben kazanmış olacağım işte. Hazır mısınız? Evet. Oo, parmağım tam şurasına geldi. Hazırız. Şimdi tekrardan koyduk. Bak tam olacak lan bu. Tam olacak. Tam olacak. Ben bilirim. Ben bunu yaparım. 0. 3 oldu be. Gelin biraz uzağa gidelim. Çok ses çıkıyor şu tahtaya düşünce. Evet. Of. Azıcık sektireceğim. Hala olmuyor. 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 Bak olacaktı. Tam bu üstüne tam sert durdu. Olacaktı. Bunu ben sayıyorum. Olacaktı çünkü. Bir kere attık daha hiç atamadık. Bak parmağıma vurdu. Olmadı. Parmağım vurdu. Olmadı. Aa! Canım babacığım olur musun? Olur musun? Oy olacaktı. Olacaktı. Kabul ettim. 2'ye. Kabul ettim. Dur. Olacaktı işte. Parmağımla böyle tutabileceğim. Tamam şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Atalım bunu en iyisi. Şuraya atayım en iyisi. Şurada kal sen, seni alacağım. Parmağımla böyle tutabilirsem böyle atacağım şöyle. Böyle atacağım. Eğer tutabilirsem böyle tutabilirsem kazanmış olacağım işte. Tamam. Evet atıyorum. Olmadı. Bir tane şuraya doğru yapayım. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Uy tuttum. Para gitti. Heh. Atıyorum. Oo. 4 tane oyun oynayacağız. Bunu da yapmamız lazım yani. Diğerini yapamadık, bunu yapacağız. Sen de kırılma gel buraya. Şuraya koyak seni. Evet şuraya koyak. Allah'ım ya. Olmuyor ya. Üçüncü seviye. Üçüncü seviyemiz. Eğer bunu atın üstünde tutabilirsem kazanmış olacağım. Yine bacağının üstünde yani şurada. Eğer buradan tutabilirsem kazanmış oluyorum. Tuttum. Birinci arası. Oha. Durdu biraz. Tekrardan yapalım. Bu hiç olmadı.
Bu oldu. Dördüncü seviye. Son yani. Son seviye ise kamerayı şuraya bak. Son seviye ise elimde parayı görüyorsunuz. Bu halıyı görüyorsunuz. Bu halıyı eğer yürütürsem makas atmak yok. Eğer böyle yürürsem ben kazanmış oluyorum. Şöyle kamerayı koyalım. Hatta çekelim. Arkadaşlar, hazır mısınız? Atıyor. Şöyle şöyle indirelim. Oo, oldu bu. Oldu oldu, sayıldı. Sayıldı ha bu arada. Alalım şunu arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz kardeşim. Buraya koyalım. Soran hiç olmasın, yeni kalktı uykudan. Uhu, şuna doğru gitti lan. Alıp geliyorum. Alıp geldik. Bir seviye daha düşüreceğim. Son seviye yani. Parayı şuraya eğer koyabilirsem, şu en üstte, şu en üstteki şeye koyabilirsem yine kazanmış oluruz. Kazanmış olacağız. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım oynayacağız. Oynamış olacağım. Şuraya koyuyoruz. Koyduk mu? Bakın. Şuraya koydum. Bakın hiç düşmedi. Görüyorsunuz zaten. Evet. Bakayım durdu. Tam düşmüş olma. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.